Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Setten gelen ard arda muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşan muhteşem oyuncularımızın en güzel ve en özel görüntülerini, yepyeni kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu